Altılı Analiz'den herkese merhaba. 7 koşulu bir İzmir programıyla yine sizlerle beraberiz. İnşallah bugün size faydalı olmaya çalışacağım. Sizler de bizlere abone olarak ve beğenilerle destek olabilirsiniz. Bugün İzmir altılısı mislik gözüküyor. Çok ufak bir kupon vereceğim. Oynamak isteyenler misli oynayabilir veya değerlendirdiği atları yanlar bizim atlarımızı yazabilirler. Yedili plasenin birinci ayağında birinci koşuda 7 numaralı Uçan Yumak banko yazabilirsiniz. Daha sonra ikinci koşu altının birinci ayağı 5 yukarı Araplara ait handikap 14 1200 kum pistte yapılacak koşuda 3 numaralı Apher ve 4 numaralı Tövbekar birlikte değerlendirilmeli. Son koşuda Apher Tövbekar'ı geçmişti ama o zaman Tövbekar'ın kilosu çok ağırdı. Bugün 4 kiloya yakın avantajı var. Ayhan Kurşun'la beraber bu kilo farkını değerlendirecektir. 3-4 sırasıyla yazabilirsiniz. Üçüncü koşu altının ikinci ayağı 4 yaşlar Araplara ait Maiden koşuda. Günün iki bankosundan biri 7 numaralı Harlak. Burada bu safkan yaklaşık 103 gün önce bir yarış gördü. Zannedersem Ankara'daydı. Bir daha bakalım. Evet, Ankara 1200 kum pistte yapmıştı. O gün viraja kadar jokeyin teşvikleriyle geldi ama daha sonra jokey zorlamadı, bıraktı. Bir yarış gösterdiler. İdman durumu oldukça yeterli. Orijinal olarak da kalite bir ata benziyor. Ben işlerini çok beğendim. Bu safkanların yanında bence 7 numara Harlak tek atılabilir. Daha sonra günün 4. koşusu altının 3. ayağı. 4 yukarı Araplara ait şartlı 4. Bu koşuda yine size 2 safkan önereceğim. 3 numaralı Has Karaca ve 9 numaralı May Sultan. Has Karaca bir de burada 3 ekürü olarak koşuyor. 6 numaralı Biceroğlu ve 7 numaralı Esen Türk'le beraber ekürüler. Bir de 9 numaralı May Sultan'ı yazarsak bence bu ayak için yeterli olmuş olur. Zaten büyük ihtimal Has Karaca AGD'de birinci çıkacak. May Sultan da hafif kilosuyla avantajını bence değerlendirecektir. Burası 3 ve 9 yeterli. Günün 5. koşusu altın 4. aya. 4 yukarı İngilizlere ait kısa vade 8. Francesco Sponza koşusunda. Burada da iki safkan önereceğim ben size. Aslında burada Elna tek gibi gözüküyor ama Yani bir 47 günlük arası var. Etkilenebilir. Bir de İzmir'e bugün itibariyle çok yağmur yağdı. Yani pist ıslak olup etkilenebilir. O yüzden yanına 5 numaralı kuru soğanı da ekleyin derim. Bu safkan bu 2020 yılını iyi değerlendi. Çok güzel yarışlar yaptı. Belki bu yarıştan sonra açık yarışlara da değerlendirebilir. Burası 2 ve 5 olarak yazabilirsiniz. Günün 6. koşusu 6'nın 5. ayağı 3 yaşlı İngilizlere ait satış koşusunda. Zaten yani satış koşusunun kayıtlarından beri atların çoğu ya sorunlu atlar ya yetkililerin istedikleri verimi alamadığı safkanlar. Burada bir günün ikinci bankosunu önereceğim size. 5 numaralı Maya Hanım. Son yarışında maiden'den çıktı ve güzel bir birincilik yaptı. Bugün yanına bakıyorum, yani öyle ele dişe gelir bir rakibi yok. O yüzden 5 numaralı Maya Hanım'ı size gün ikinci bankosu olarak öneriyorum. Geliyoruz günün son ayağına, 7. koşu. 4 yukarı İngilizlere ait. Handikap 15 dişilere ait 2000 metre kum pisti yapılacak bu koşuda. Yine burada size iki safkan önereceğim. 6 numaralı Gypsy Girl ve 7 numaralı Victoriana. Bu iki safkan beraber değerlendirilebilir. Bizler size yardımcı olmaya çalıştık. Siz de bize abone olarak ve beğenilerle destek olabilirsiniz. Herkese bol şanslar. Teşekkür ederim.